Başkanım, Allah canımı alsın ki ben o akşam size söyleyecektim.
Gözümün içine baka baka beni aptal yerine koydun.
Ha, haşa başkanım. Yemin ederim dilim tutuldu, basiretim bağlandı, söyleyemedim.
Ben de sana gelip kızımın hayatında biri var, onu araştır dedim. Yazık. Yazık ulan sana. Geçip karşıma o adam benim diyemedin.
Başkanım nasıl söyleyeyim, bu devlet meselesi değil ki. Gönül meselesi, ha deyince söylenmiyor.
Ne gönlü! Ne gönlü! Daha düne kadar bu kızın aklı başında değildi. Ne zaman şifa buldu da gönül meselelerine düştü. Bana bak. Bu iş olmaz Korkut. Duydun mu beni? Siz Bahar'la gerçekten klinikte mi tanıştınız?
Evet başkanım. Hatta taşlar şimdi yerine oturuyor. O zaman bazı adamlardan kaçıyordu.
Benim görevlendirdiğim personel.
İlk başta ailesi hakkında bana yalan söyledi. Annemle yaşıyorum. Babam, abimlerden kaçıyorum, peşimdeler falan diyordu.
Niye bana söylemedin?
Başkanım kızınız olduğunu bilmiyordum. Ben de bütün hikayeyi yeni öğrendim.
Başka ne biliyorsun Bahar'la ilgili?
Annesine, ya eşinizi Hayat, Hayat Hanım'ı.
Adı batsın.
Galiba sizinle bağlantılı bir olayda ölmüş. O yüzden sizinle arası kötüymüş. Bir de, bir de rahmetli annesini görüyordu.
Sen de onu iyileştirdin öyle mi?
Ben sadece Bahar'ı sevdim başkanım.
Sevmiş. Sana bir şey soracağım. Ama bana doğru cevap ver. Dizdar'a silahları vermek için bana geldiğinde, Dizdar'ın elinde esir bir sivil var dedin. Bir kız var dedin.
Bahar'dı.
Ulan sen benim kızımı, benim yavrumu namluların önüne mi attın Korkut? Sen doğduğundan beri travmalarla yaşayan yüreği ağzında kızımı ölümle mi yüzleştirdin bir de?
Başkanım, Dizdar'ın böyle bir kahpelik yapacağını düşünmedim.
Düşürecektin. Ben kızımın toprağını okşuyor olabilirdim şimdi.
Başkanım ben.
Bana bak. Ben şimdi seninle üstün olarak konuşmuyorum. Cevher Başkanı olarak da konuşmuyorum. Ben seninle kızını seven bir baba olarak, kızını çok seven bir baba olarak konuşuyorum. Bahar'ı aklından çıkar.
Aklımda değil ki başkanım. Kalbimde.